Andaç Ercan Beyefendi, sizler belediyemize evlenmek üzere müracaatta bulundunuz. Bizler de gerekli incelemeleri yaptık ve evlenmenizde engel bir durum olmadığını tespit ettik. Bu isteğinizi benim kıymetli şahitlerim ve çok değerli konukların huzurunda bir kez daha sözlü olarak söylemenizi rica edeceğim. Zeynep Hanım, hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, söylediğiniz gibi de en önemlisi severek ve inanarak Sayın Hüseyin Andaç Ercan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hüseyin Andaç Bey, siz de hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, söylediğimiz gibi de en önemlisi severek ve inanarak Sayın Zeynep Polat Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var.
Son kez evet.
Kıymetli şahitlerimiz Hürriyet Hanım ve Özgür Bey, çiftimizin güzel beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet.
Kesinlikle evet.
Peki çok kıymetli konuklarımız, sizler de bu güzel ana şahitlik eder misiniz? Ben de Medeni Kanun gereği ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye istinaden evliliğinizi onaylıyor. Sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya, katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başka.
Söylenen evetler, atılan imzalar ve şahitlerimizin de beyanı ile evlilik akdiniz resmen gerçekleşti. Kurmuş olduğunuz bu yuvada sevgi, saygı, huzur, mutluluk her daim sizinle beraber olsun diyorum. Darısı da buradaki bekar arkadaşların başında olmasını da temenni ediyorum. Adet olduğu üzere de biz aile cüzdanını gelin hanıma takdim edelim ki Andaç Bey de aradığı zaman daha kolay bulabilsin. Tekrardan mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün ömrümce. O çapkın gülüşün var ya. Bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından güneş doğar ya. Yaktı bir ateş gibi inan ki o kor dudakların var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi senden başka.
Elime doğdu gül yüzün ah, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözün ah. Yana yana seçtim günümü sen. Yanımdayken o tozlu yollar aşka gider. Ah sen. Sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam ah. Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günümü, gel. Aradı durdu gözlerim ah, bekledi günler geceler, yalnızdım uyuyamadım. Düğüm düğüm oldu heceler sen. Yanımdayken o tozlu yollar aşka gider. Ah sen. Sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam ah. Elime doğdu.
Gül yüzüne. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günümü, elime doğdu gül yüzüne. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günümü, gel.
Alkışlar çiftlerimize gelsin ve bu şarkıyla da çiftlerimize eşlik etmek isteyen diğer misafirlerimiz kendilerine eşlik edebilirler sahnede.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Aşureyle beraber geleceğim gene.
Ateşi dudaklar,
Beraber döneceğim.
gamzeli Yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın.